Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir oyun oynuyoruz ama az önce giremem, dün girememiştim. Şimdi nasıl girdim baba? Oraya.
Bilmiyorum, düğmeler kol çalışmıyordur. Bu oyunu bir arkadaşım önerdi, biliyor musun? Benim İsmail diye bir arkadaşım var. O önerdi, dedi kızınla oynayabilirsin bu oyunu dedi. Şimdi beraber deniyoruz.
Onu anlatmıştım.
Tamam. O anlattığım oyun bu işte. Hadi zıpla, topla meyveleri. Bir ağaç kütüğünü oynuyoruz galiba. Hop, düşme oradan.
Hı.
Yürü.
Şimdi
Evet.
öldürdüm. Öldürdüm onu.
Gir, orada kapı var bak. Al onları. Dön geride.
Alacağım.
Zıplayıp yaprakla düşmanlarımıza vuruyoruz galiba, değil mi?
Hı hı.
Oradan geldin sanki, öbür tarafa git istersen.
Ama orada elma var.
Zıplasana.
Bak, zıplamayacağım. Neden giremiyor? Galiba şöyle yapacağım.
Bu tarafa gitsene kızım. Sağ tarafa gitsene.
Orada bir şey var.
Bir şey yok orada. Ağaç o.
Neden gidemiyor?
Bir ağaç var çünkü kapalı orası. Neden gidemeyeceğim? Devam et. Zıpla.
Zıplayacağım.
Heh, yürü yürü yürü. Oraya da zıpla.
Zıplıyorum.
Al o meyveleri. Zıpla onların üstüne, kutuların üstüne. Oraya da zıpla.
Kutu değil onlar. Alev, alevli bir yap kutu. Alevli kutu.
Tamam.
Ama yakmıyor.
Ne oldu?
Ben yapamamıştım bunu.
Boş ver, dursun tırtıl orada. Tırtılın bize bir zararı yok. Sen yürü öyle.
Yok, zarar veriyorsan yanlış.
Ha bak, o zarar verebilir o. Neyse artık ona yaklaşma ya da yaklaşırsan da yaprakla vur. Zıpla oraya. Devam et. İleri doğru zıpla. Olmadı. Çok mu yaklaştı? Niye olmuyor? Takılıyor ama dur bakayım. Zıpla bakayım. Zıpla. Heh. Hop kaçalım.
Oo, kaçma. Ona vuracaktın.
Vurdum. Hah.
Bak bayıldı. Hadi oraya da git.
Sen niye gitmiyorsun?
Oraya git. Ben gitmek istemiyorum. Vur. Vur o.
Boş ver, tırtılın bize bir zararı yok.
Var. Oh, vuracak.
Niye bana vuruyorsun diyor. Bunlar bir şey yapmıyor bize herhalde.
Hık hık diye zıplıyor.
Hı.
Burada dev bir su damlası bulduk.
Baba bizim sırtımızdaki şey ne? Onunla konuşabiliyor muyuz?
Bilmiyorum ki ben ben de anlamadım.
Vur bakayım onu, öldür.
Vurulmuyor ona. E vurdum. Oo, başa döndü.
Galiba o da bize vurdu.
Olabilir. Başa döndü.
Daha dün annemizin koy.
Nereden geldi o şarkı aklına şimdi?
Geliyor. Çünkü biliyorum o yüzden. İnce bacağı vursana.
İnce bacağımı. Sen gidip vur.
Evet.
Al.
O bizim ince bacak ya.
Al git vur.
Ya ben ya sen vurmadan o vurarsa bizi. Ya.
Arkasından gider vurursun. Görmez bir yere.
Peynire bak.
<laughs> Peynir mi o?
Evet. O peynir ya da bulut. Aa, üstündeki elmayı. Baba oraya çık. Heh, çık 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 çık. Hadi onu al. İnce bacağı vur sonra. İnce bacak. Baba dur. Git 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 git. Heh, o elmayı da al. Hoş. <laughs> Ya ince bacağı vurma ilk önce. Ya vurma.
Kime vurayım?
Vurma ona. Oraya git, oraya oraya.
Hı.
Bak şimdi bak oraya girme girme, üstüne zıplama ya.
Al sen oyna işte.
Burada elmanın biri kaldı.
Öyle desene.
Ne?
Düşme ama aşağı. Oo, bir sürü varmış.
Düşman. Gördün mü?
Gördüm.
Neden onları almadın ki? Aa, şurada da var.
Evet. Zıpla oraya. Zıpla oraya. Kızım suyun arkasına doğru gidip zıplasana. Bunu da zıplayarak alacaksın. Yukarıda o çünkü. Zıplayıp bu tarafa doğru geleceksin. Aferin. Tamam, daha fazla gitme. Boş ver.
Burada da elma var.
Kalsın onlar da. Tamam, aşağı düşeceksin ya.
Aa.
Dön geri.
Aa, o ne be?
Orada bir su damlası daha var. Gidelim alalım. Şurada bak. Solda.
Evet ama oradan bir şey geçiyor.
Asansörün gölgesi. Az önce çıktık ya. O yukarı aşağı gidiyor. Onun gölgesi bize geliyor.
Ama topuzu var onun.
Üstünde bir şey var demek ki. Ha, süren doldu.
Ay, yine de oynayalım.
Adam azıcık daha oyna sonra kapatacağız, tamam.
Tamam.
Oraya gitme, oradan düşersin.
Hı.
Bir kere düşünce ölünce kapatacağız, tamam.
Ölmem.
Tamam mı? Hadi.
Ölmem.
Tamam, ölme.
Baba o kutuya çıkar mısın? Ben düşerim diye korkuyorum. Düşmek istemiyorum.
E ben düşersem ne olacak?
Düşmezsin baba, ben sana inanıyorum.
Niye? <laughs> Ben de sana inanıyorum. Sen de düşmezsin belki.
Ay ben düşerim baba.
Beğendin mi İsmail amcanın önerdiği bu oyunu?
Beğendim. Beğendim de. İnce bacağı vur.
Şimdi ya o bize önce vurursa? Ha, o terste nasıl duruyor ya?
Vurmaz. Uy, uy, uy. Baba arkasına vur. Elmaları almadın. Baba şimdi al.
Boş ver şimdi onu alayım derken düşmeyelim. Şuraya çıkalım bence.
Düşmezsin. İnce bacağı neden vurmadın?
Boş ver geçsin, o görmedi bizi. Kaçtım arkasından.
Aa, değişik bir yere geldik. Hiç buraya görmemiştik.
Evet, yükseldikçe gidiyoruz.
Baba elmaları al.
Ama hiç sen oynamıyorsun.
Baba oynayacağım. Ama şunu al, al ben ben de oraya girerim.
Hop düştük.
Bak oradan oraya zıplarsın.
En başa düştük. En başa düştük.
Vurduk. Ne yapacağız? O tersten nasıl yürüyor be? O kutu peynircik orada tersten nasıl yürüyor?
Peynircik mi o?
Hı hı.
Bilmiyorum. Öyle yapmışlar oyunu herhalde.
Biz de tersten yürüyebiliyor muyuz acaba?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum. Pi. Pi. Benim sihirim vardı eskiden. Baba girme dur, orada tırtır vardı. Onu öldü.
Boş ver, tırtıl bir şey, bize bir şey yapmıyor.
Dur ya, oraya gitme. Orada elma vardı.
Bak geçtik mi? Ya her elmayı da toplamayalım, bir şey olmaz. Şimdi zaten buradan düşersek <laughs> buradan düşersek şimdi bitecek zaten.
Ama onlar bize güç kazandırıyor.
Bu neymiş?
Bu ne? Ne diyor?
Üç tane şey varmış.
Ne?
Damlacıktan. Onların hepsini toplamamız gerekiyormuş. Bir tanesini göremedik herhalde. Geri gidip bulacağız bir tane daha.
Uh-oh. Bir daha. Daha.
Üçüncüsü nerede acaba? Ama ölünce kapatacaktık. Neyse hadi o üçüncüyü de bulalım. Gördün mü sen herhangi bir yerde öyle bir damlacık daha?
Hı hı. Uh-uh. Görmedim. Belki görmüş olabilirim ama hatırlamıyorum gördüm mü görmedim mi. O düşman değildi. Neden kaçtın ki? Aa, nereden varmış? Baba ölmeye gitme sakın.
<laughs> İsteyerek ölmüyorum ki.
Baba oysa taş atabilirim. Oraya zıpla bakayım. Burasına hiç gelmemiştik. Değil mi?
Galiba.
Baba mutlu oldu.
Evet.
Çok mutlu. Neden mutlu ki?
Ben de bilmiyorum.
İçine gir.
Ah bulduk üçüncüyü de bak.
Baba. Bir şuraya git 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 git. Baba bana versene ben yapayım.
Al. Zıpla.
Zıplayacağım.
Oraya da zıpla.
Tünel. Bak tüneli hiç görmedim.
Düşeceksin şimdi aşağı ama orada bir şey yok. Tamam gel geri. Yine aynı az önceki yere gideceğiz. Orada üç tane beyaz bir şey vardı ya. Damlacıkları oraya koyacak herhalde. Tam okuyamadım ama. Zıpla bakayım. Dön sola.
Biliyorum nasıl döneceğini.
Tamam oraya zıpla.
Hadi yapsana sen de sıra. Bir ben bir sen çünkü sırayla yapmak istiyorum.
Tamam.
Vur ona.
Onlar niye bana vuruyorsun diyordu. Bir şey yapmıyor onlar bize.
Ama ölüyor mu merak ettim.
Boş ver.
Ölüyor mu merak ettim.
Ölmüyor.
Altımıza insin bir. Tomurcuk patlasın. Tomurcuğu dolduracaksın. Elmayı neden almadın?
Boş ver elmayı. Biz şuraya gitmeye çalışalım yakalanmadan.
Yeni yere mi?
Hmm,
Önce bacağı vuralım mı?
boş ver. Ona vurayım diye yanlışlıkla o bize vurursa.
Bence de. Arkadan arkadan gidiyoruz.
Evet. O yanımızdaki çanta herhalde biz elma topladıkça mı doldu o öyle?
Bilmiyorum.
O küçücüktü biz başladığımızda, hatırlıyor musun?
Hangisi?
Bu lacivert olan. Çantası galiba o.
Çantası mı?
Hmm,
Olabilir. Elimizde yaprakla vuruyoruz. Ama dondu. Dondu baba. İçine gir. Baba atla onun yükle.
atlamayacağım. En sona gideceğim. Şuradaki beyaz şeylere gideceğiz.
Elmaları neden almadın?
Dolmuş çantası, boş ver.
Çantada ne varsa.
Elmalar var işte. Hı, üçünü de bıraktık.